Nereye, nereye götürüyorsunuz?
Tamam, sakin, sakin ol.
Hayır, onu görmek istiyorum.
Naz, Naz, görmen doğru değil.
Görmek... Nasıl görmem doğru değil?
Görmemen lazım. Lütfen.
Hayır, görmek istiyorum. Onu benden kaçıramazsınız.
Tamam, şu anda kalkamazsın.
Olmaz, gör, görme.
Nereye
Tamam mı?
Hayır, Naz bir sakin olur musun?
kaçırıyorsunuz beni? Evren nerede? Evren nerede?
Naz!
Ha, siz benim çocuğumu kaçırıp D N A testi yapacaksınız.
Hayır, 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 öyle bir şey yok.
Hayır, hayır, öyle bir şey Naz, lütfen.
Lütfen.
Naz, bırak beni.
Hayır.
Çocuğumdan D N A testi almaya çalışacaksınız.
Hayır, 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 öyle bir şey yok.
Ben bilmiyorum. Hayır, yeter.
Ferdi.
Ferdi.
Hayır dur.
Ferdi bebeği götür. Götür.
Dur, dur.
Evren, Evren. Evren. Ferdi bebeği hemen götür.
Çocuğum.
Ferdi.
Çocuğuma bak. Hayır, kaçıramazsınız benim bebeğimden.
Bebeği götür. Bebeği götür.
Kaçır.
Bebe Naz.
Naz.
Tamam, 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 tutamadık.
Bahar.
Sen, senin kinin öfken bitmedi mi senin ha? Ha bitmedi mi?
Tamam.
Bırak beni.
Naz.
Sen de mutlusun şimdi. Ha? Sen de mutlusun. Hepiniz, hepiniz benim bebeğimi öldürdünüz senin. Senin ellerinde benim çocuğumun kanı var.
Naz, Naz, Naz.
Sen katilsin.
Naz.
Tamam mısın?
Senin ellerinde benim çocuğumun kanı var.
Naz tamam, tamam, tamam. Tamam Naz.
Çocuğuma bakacağım.
Naz.
Yapma Naz, ne olur yapma. Tamam, tamam canım. Tamam canım.
Bırakın beni.
Tamam canım.
Bırakın çocuğumu göreceğim diyorum.
Odaya.
Tamam canım, ne olur canım. Canım ne olur.
Bırakın beni.
Evren, yaşadıklarından böyle yoksa başka bir şey yok yani.
Korkut, tansiyonuna bakalım.
Tamam hocam.
Ayaklarını yükselti koyalım. Tamam. Bir miligram benzodi... Benzo... Ben...
Benzodiazepin ekle. Ee, hızlı akışta ver.
Tansiyon yetmiş, nabız kırk.
İyi misin Rengin?
İyiyim, iyiyim.
Naz tamam, tamam, tamam. Şş, tamam.
Yeter artık.
Yeter artık. Ne yapıyorsun? Gitsene sen de. Ç- çıksana tepemden çıksana. Git. Bahar'ın arkasından gitsene ya. Sen niye benim başımda bekliyorsun? Git işte. Git az ayağına dolanan her şeyden kurtuldun. Git mutlu ol. Yaşasana hayatına. Sana söylemiştim bu çocuk benim yaşam, yaşamak için sebebim demiştim. O sebep benim elimden aldınız hepiniz. Hepiniz yaptınız bunu. Benim içim şimdi kocaman bir boş. Ne yapacağım ben? Daha sabah içimdeydi o çocuk benim. Ben ne yapacağım şimdi?
Üzgünüm.
Üzgünüm bir şey.
Ben kendimi affedemem. İstemediğim bir adama dönüşmemi engelleyemem. Özür de dileyemem Naz. Çünkü ne zamanı geri getirebilirim, ne de onu.
Ali! Ali o Ali.
Ali, yapabileceğim tek şey acına ortak olmama izin vermeni dilemek.
Ne yapıyorsun şimdi sen burada? Ha? Teselli edesim veriyorsun bana. Ne yapıyorsun? Ne, ne bu şimdi?
Ben sana mutlu bir hediye veremem. Biraz bencilce ama merhametini dileyebilirim.
Ben ne istiyorum biliyor musun? Tekrar yaşamak için bir sebep istiyorum şu anda. O sebebi verebilecek misin sen bana? Ha? Veremeyeceksin. Veremeyeceksin hiçbiri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.